Tosbag Tiny House kalite ve güvencesiyle Urla Kuşçular ve Barbaros'taki altmış üç evden oluşan Tiny House köylerimizi sakinlerine teslim ettik. Üçüncü köyümüz ise yakında Urla İskele Ağaçlı Yolda hayata geçiyor. Hiçbir ağaca zarar vermeden doğa dostu bir anlayışla hayata geçireceğimiz köyümüz için yirmi dört adet parsel ayrıldı. Bu parselleri kiralayarak bizden satın aldığınız Tiny House'ları konumlandırabilir. Hayalinizdeki yaşama Urla İskele'nin eşsiz doğasında kavuşabilirsiniz. Köyümüzün eşsiz konumu sayesinde Urla Liman'a yürüyerek gidebilir, tarihi alanları doyasıya gezebilirsiniz. Yetişkin ve çocuk yüzme havuzu, çocuk parkı, otopark, meyve ağaçları arasında doğanın tadını çıkarabilir. Elektrik, su ve tüm altyapı imkanlarıyla Urla İskele'de yeni hayatınıza merhaba diyebilirsiniz. Siz bu konforun keyfini yaşarken içiniz rahat olsun diye güvenliğinizi kamera sistemlerimiz ve yedi gün yirmi dört saat çalışan güvenlik personellerimizle sağlıyoruz. Köyümüz denize iki kilometre, Bambu A V M'ye iki, Urla merkeze beş kilometre mesafededir. Kıyı Ege'nin kalbi Urla İskele'de meyve ağaçları arasında bu küçük yaşamı deneyimlemek isteyen doğa severlerimizi projemize bekliyoruz.